Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi yakınlarında dört nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Bugün e, maalesef dört nokta altı büyüklüğünde e, merkez üssü tevekkeli olan üç nokta altı kilometre derinliğinde e, bir deprem meydana geldi. E, Kahramanmaraş maalesef bir deprem bölgesinde, bu gerçekle her zaman e, yüzleşmeliyiz ve yüzleşmek zorundayız. E, devamında artçı depremler oldu. Dün e, küçük şiddetlerde yine depremler oldu.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, saat dokuzu on bir geçe merkez üssü Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi yakınları olan dört nokta dört büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi.
Biz yine söylüyoruz, bir kere imar planlarına deprem fay hatlarının işlenmesi gerektiğini, deprem e, bölgelerinde ekstra çalışmalar yapılması gerektiğini, konut stoğumuzun e, çıkarılması ve bu konut stoğu üstüne çalışmalar yapılması gerektiğini hem büyükşehir belediyelerine hem ilçe belediyelere hem valiliğe hem Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne iletmiştik. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz de bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Birlikte de çalışmalar yapıyoruz. Yakın zamanda yine ortak bir çalışmamız olacak. Kahramanmaraş özelinde deprem ve konut stoğu üstünde de bir çalışmamız olacak.
Depremin ardından bölgede tarama faaliyetlerine başlandı. Şu ana kadar bölgeden herhangi bir olumsuz ihbarın alınmadığı bildirildi.
Burada bugünkü depremle ilgili tek sevindirici e, taraf can kaybının olmaması, e, ufak e, maddi hasarlar meydana geldi. Ancak tek e, mutlu olabildiğimiz e, taraf bir can kaybının olmaması. Bu konuyla ilgili tekrar en başta söylediğim gibi yarın İl Koordinasyon Kurulu olarak bir toplantı yapacağız. Bu toplantıdan sonra yine bir bilgilendirme metni, bir açıklama kesinlikle paylaşacağız. Bu konu Kahramanmaraş'ın sürekli gündeminde olması gerek. E, depremle yaşamayı öğrenmemiz gerek. Yine söylüyorum, deprem öldürmez. Önlem almamak binalar öldürür.
İl Koordinasyon Kurulu Başkanı aynı zamanda Mimarlar Odası Başkanı Yunus Emre Kaçamaz, Kahramanmaraş'ın deprem gerçeği hakkında bilgiler paylaştı.
Devlet de bu konuyla ilgili hükümet olarak e, ciddi baskılar e, yapmaya başladı. Belediyelerde, e, projelerde, statik projelerde, zemin etütlerinde daha detaylı incelemeler, daha e, doğru kararlar alınmaya başlandı. İnşallah devamında bu çalışmalarda hep birlikte şehir e, bütününde bütün paydaş kurumlarla birlikte bir çalışma yapıp e, depreme en hazırlıklı şekilde e, bulunmak istiyoruz.